Bu yüzden de ben dedim sizinle aslında birçok şey yaptık ama basınla paylaşmadığımız için kendimize döndük, bu öz eleştiri verdik. Arkadaşlar bizim sesimiz yokmuş. Niye baro başkanı adayı oldum? Bir, şöyle bir kaygımız var. Avukatların ve baroların bazı ödevleri var. Baroların bir rolü var. Baroların en büyük rollerinden birisi arkadaşlar, değerli arkadaşlar, ee, hak ve özgürlükleri korumak. Bu konuda yargılama sürecine aktif olarak katılabilmeleri ödevleridir. Biz bu zamana kadar kamuoyuyla da çok paylaşılmadı ama şöyle bir durumumuz var. Yargılama süreci içerisinde vatandaşların da gözünde avukatların bir itibarı yitirdiğini, avukatın işlevsiz kılındığı bir süreçten geçiyoruz. Biz baro başkanlığımızda şunu söylüyoruz. Arkadaşlar, yaşadığımız süreçte bizi çok iyi gösterdi ve ispat ettiği gibi avukatlar yaşamın ve yargılamanın olmazsa olmazlarıdır. Avukatlık aslında bir haktır. Vatandaşların gözünde ve kamuoyunda ne kadar itibarı yitirmiş olsa bile benim böyle bir kaygım var. Halkın ve kamuoyunun yargılamaya güvenini yitirdiği bir yerde aslında ne olursa olsun güçlerin ve erklerin olduğu yerde hakları korumakla ödevli olan en büyük ödev yargılamadır. Yargılamada da en büyük ödev avukatlara yansıyor. Biz başta avukatların ve baroların gerçek rolünü oynaması üzerine bu ödevi üstlendik ve baro başkanlığına aday olduk. Bu süreçte en büyük benim projelerimden birisi avukatlığın bir hak olduğu, aile hekimi gibi avukatlık, aile avukatlığında olabileceği, herkesin hakkını arama hususunda bir avukata başvurabilmesi gerektiğini, hukuk devleti ilkeyi gereği olarak da hukuk devletinden kaynaklı olarak da herkese bir avukatlık hakkının verilmesi, avukatın yargılama sürecine katılması ve yargılama sürecinde yer alması gerekiyor. Biz ilk defa Gaziantep Barosu bu kamuoyuna mal olmuş birçok şeyde sesini çıkardı. Biz yargılama sürecinde katıldık, müdahil olduk, kendimize göre rolü üstlendik ama kamu da bunun karşılığını bulamadı çünkü basınla paylaşmadı.